Hepinize merhaba arkadaşlar. Harun Sertkaya'nın kanalına hoş geldiniz. Ben dur onu geri göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Rahat rahat yapabiliyorum. Bu arada arkadaşlar bakın. Saçlarımı falan kestirdim. Sorayım. Her neyse bugün sizinle bir şeyin açılışını yapacağız. Dırı dırı dırı. Dur. Dur ters dur. Dı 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 dı. Evet. Dur şöyle. Not close. Belki oraya sansür koyarım. Her neyse gördüğünüz gibi sanal gerçeklik gözlüğünün açılışını yapacağız. Ee, kutu açılımını yapacağız. Ve bu arada bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız şey adı nedir? beş like atın. Şurada bir de kinetik kum var. Onun gibi bir sürü şey var. Onların açılışını yapabilirim. Her neyse çok heyecanlıyım. Tam tam dört gündür bunu bekliyorum. Yok üç gündür bunu bekliyorum. Hemen şöyle kutusunu açıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bir poşet çıktı, acaba ne? Şunu atıyoruz kenara. Ve işte bebek elimizde beyler. Şöyle. Şöyle. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Ah özür dilerim. Ön çekimi alayım bir dakika. Ya fotoğraf değil abi. Şöyle bakın. Ee, şeylerinde, gözlerinde şöyle bir şeyler var. Durun hemen kaldırıyorum. Çok güzel. Bebek gibi. Şöyle iki adet şundan. Her neyse. Şöyle bir takıyorum. İki yapıyormuş gibi görün. Al. Kameraya bakıyorum değil mi? Heh. Acaba nasıl gözüküyor? Heh. Bununla videolar gelmesini istiyorsanız sizden bayağı bir like istiyorum. Şöyle bakın. Şöyle bunu sıkınca kapanıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor.
Şöyle telefonu koymak için yer. Bak şurada da lensleri var. Evet. Ee, tutan şeyleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, göstereyim. Çok güzel. Ya fotoğraf değil. Şöyle bakın iki tane mıknatısı var. Bu mıknatıslar. Şöyle şunu bak şuralarında da demir var. Şu iki yanda. Şöyle kapattığımızda tık diye kapanıyor. Çok aa, o kadar da kolay açılmıyor. Al. Şöyle. Hmm, evet arkadaşlar, başka tanıt. Ha. <laughs> Neyse, size sadece oh, size sadece şunu göstereyim. Şu gördüğünüz şey gözünüzün ayarına göre yapmanızı sağlıyor. Hani büyütüp küçülüyor mercekleri, şimdi göstermeme gerek yok bence. Bununla videolar gelmesini istiyorsanız da bu videoya aynı şekilde beş like gelmesi lazım. beş like. Yani beş kişisiniz. Bence atarsınız. Ben de atacağım. dört atmanız yeter. Hatta kuzenim Efe de atacak. Siz üç tane atın yeter. Her neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Bay bay.